Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından öğrenci nakilleriyle ilgili yeni açıklama geldi. Milyonlarca öğrenciyi e, ilgilendiren bir açıklama ve nakil ve geçiş işlemleri için tüm öğrenciler merakla bekliyordu bu konuyu. Sizlere ayrıntılı şekilde aktaracağız. Bu arada açıklama linkine, daha doğrusu açıklama kısmına bir link koyacağım. O linke de tıklayarak bu konuyu ayrıntılı şekilde siz okuyabilirsiniz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanlığı resmi sitesinde yayınladığı duyuruda öğrenciler için nakil ve geçiş işlemlerinin açıldığını duyurdu. M E B tarafından yapılan açıklama şu ifadelere yer verildi. Bakanlığımıza bağlı resmi özel eğitim kurumlarında isteğe bağlı nakil ve geçiş işlemleri Covid on dokuz salgını nedeniyle alınan tedbirlere ek olarak alınan karar gereği öğrenci hareketliliğinin azaltılması adına durdurulduğunu kamuoyu ile paylaşmıştık ifadelerine yer verildi. Bu doğrultuda Covid on dokuz salgının yayılma hızının düşmesi, etkilerin azalması, hayatın olağan akışına dönmesi sürecinin de başarısıyla tamamlanabilmesi adına nakil ve geçiş işlemlerinin temel eğitim düzeyindeki öğrenciler için okul öncesi eğitim ve ilkokul kurumları yönetmenliği hükümleri doğrultusunda dönem atlatma işlemleri tamamlandıktan sonra orta öğretim düzeyinde öğrenciler için öğrenciler için ise orta öğretim kurumları ve yönetmenliğinde otuz yedi ve otuz sekizinci maddesi hükümlerinin doğrultusunda yapılan isteğe bağlı öğrenci nakil işlemlerinin yarı yıl tatilinin ilk haftasından itibaren haftalık olarak yapılmasına karar verilmiştir dedi Milli Eğitim Bakanlığı ve nakil ve geçiş işlemlerini bu şekilde açıldığını duyurdu M E B. Birçok öğrenci arkadaşımız soruyordu ve cevabını ise M E B bu şekilde vermiş oldu. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açarsanız anında haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.